Otoseyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde daha önce canın çıtlattığı bir konuya değineceğiz. Nedir bu konu? Araba alacağız. Sıfır mı alsak yoksa aynı paraya daha eski ama daha lüks bir araba mı alsak?
Böyle yapmak bizim için çok daha zekice mi olur yoksa başımıza bela mı alırız?
Evet. Şöyle başlayalım Can. Sıfır arabanın almanın avantajı ve dezavantajlarından başlayalım. Sonra ikinci el dönelim.
Birçok insanın aslında sıfır otomobil almasının sebebi hani güven meselesi. İkinci el otomobillere güvenemiyorlar. Başından ne geçtiğini anlamak çünkü çok kolay değil. Düzensiz yapılan tamiratlar çok kolay macun altına veya şey altına, paspasların altına saklanabiliyorlar. İleride başlarına bela açacak kazalar çok güzel kamufle edilebiliyorlar. Eğer anlamıyorsanız otomobilin gerçek manada teknik yapısından, gövdenin altına neler olup bittiğinden, hani belli işaretlerden okuyamıyorsanız bu tip sinyalleri, ikinci ele bulaşmamakta fayda var.
Evet.
Garantili ikinci el satışlarda bile servislerin atla butla yaptığı tamiratlar bir senelik garanti sözü altında müşteriye üstelik de piyasa rayiciden daha yüksek fiyatla verilebiliyor.
Hı hı.
Yani bu açıdan ikinci el arabaların her zaman bir şeyi var, risk noktası var.
Evet.
Ama sıfır otomobillerle de aralarında çok ciddi fiyat farkı var. Yani sıfır bir otomobil almak istediğiniz zaman ciddi manada boşa para ödüyorsunuz.
Evet.
Özellikle büyük markaların, prestijli markaların küçük modellerine ödenen meblağlar inanılmaz boyutlarda abartılı.
Ya o konuda şöyle bir şey söyleyeceğim.
Türkiye pazarında.
Şimdi geçenlerde işte bir arkadaş araba bakıyoruz. Dedik ki sıfır arabalara da bakalım yani neler var neler yok. İnanılır gibi değil. 40 bin liranın altına 40 bin liraya olan arabalar bile şu bizim hani genelde tutmadığımız hep giriş seviyesi arabalar.
Teneke. Tabii.
İçinde hiçbir şey yok.
Tabii. Yani işte diyorum ya, şu önemli bir hissiyat.
Ya donanım olarak zayıf.
Arabanın kokpitine, konsoluna dokunduğun zaman Mercedes C180 kompresör. Mercedes. Wow, Mercedes almışsın, çok mutlusun. Ama arabanın içi takoz gibi. Donanımı da vasat, yakıt tüketimi de aslında çok parlak değil. Ama 1.6 motor, düşük vergili.
Hı hı.
İnsanlara cazip geliyor. BMW 316, BMW 520 dizel. Ciddi manada para ödüyorsunuz ve karşılığında çok az şey alıyorsunuz. Esasında. Ha, teknik kapasitesi itibariyle o gövdenin hakkını verecek olan motor 3 litre ve üzeri. Ama onları almadığın zaman ucuzlatılmış Türkiye pazarına özel hale getirilmiş modelleri almak çok zekice değil esasında. Markaya bol miktarda para ödeniyor. Volkswagen Golf. Basit donanımıyla aldığınız zaman arabanın içinde hani ciddi manada mutsuzluk havası esiyor. Böyle oturuyorsunuz. Volkswagen canım iyidir falan deyip teselli oluyorsunuz, avunuyorsunuz. Ford'larda da aynı durum geçerli. Büyük markalarda insanların hani çok fazla sorgulamadan binecekleri, gözlerini kapatıp teslim olacakları markalarda aslında bir ciddi manada şey böyle ederini karşılamayan fiyat şeyi söz konusu, etiketi söz konusu. Ha, imaj açısından sınırlı olan bazı markalar mesela Hyundai, Kia veya Honda, Türkiye pazarı için konuşuyorum, dünya pazarındaki yerlerinden değil.
Bunların bizim piyasamıza giren modellerine baktığımız zaman çok daha farklı şeylerle karşılaşıyoruz, manzaralarla karşılaşıyoruz. Ödenen fiyatın karşılığını fazlasıyla veren donanımlar, yürüyen aksam kalitesi, işçilik hakikaten insanı şaşırtır düzeye gelmiş durumda.
Hı hı. Evet. Mesela i30 için aynı şeyi söyleyebilirim. Dediğine katılıyorum. Ama mesela Hyundai Accent Blue için verilen paranın değmediğini düşünüyorum kesinlikle.
Tabii.
Çünkü lastiği bile 13 inç işte koymuşlar.
Tabii, tabii çünkü yani
Çok şey duruyor.
doğru.
Kapıyı kapattığın zaman o güvenlik hissini sana vermiyor ve 40 bin liranın üzerinde donanımsız modeli.
Tabii. Aslında bu da aynı yere geliyor işte. İyi markanın ucuzlatılmış modeli.
Hı hı.
Siz iyi etikete para ödüyorsunuz.
Hı hı.
Öndeki Mercedes yıldızını görmek bu kadar pahalı olmamalı.
Evet.
Demek istediğim şey bu. Ha, bunun alternatifi ikinci el modellere yönelmek. İkinci el modellerde yalnız şöyle bir durum yine göze çarpıyor. 2 yaşında bir arabaya mı aynı parayı vereyim yoksa 22 yaşında bir arabaya mı aynı parayı vereyim? Bir tanesi limuzin, diğeri kompakt.
Hı hı.
İnsanlar bu ikilemde kalabiliyorlar. Hele ki LPG sistemlerinin de hayatımıza girmesiyle.
Evet.
Hani eskiden göz korkutan yakıt tüketimleri makul seviyelere, litre bazında olmasa da fiyat bazında çekilebiliyor. Az yol yapacak kullanıcılara da çok cazip geliyor. Üstelik de hani arabayla beraber insanlar kartvizit satın aldıklarının da farkındalar. Böyle bir otomobile binerek olduklarından daha farklı hissedeceklerini düşünebiliyorlar. Böyle bir yanılgıya girebiliyorlar. Bu açıdan bakacak olursak çok ciddi bir risk boyutu söz konusu trafikte. Bu arabalar şöyle bir durumda ikiye ayrılıyorlar. 22 yaşındaki arabanın dönemindeki üretim tekniği, kullanılan malzemelerin kalitesi, fabrikadaki bilgisayarların şeyi nedir, kapasitesi, robotların işlem gücü bugünküyle kıyaslanmayacak kadar ilkel vaziyette.
Hı hı.
5 sene öncesiyle kıyaslanmayacak kadar ilkel vaziyetteydi. Dolayısıyla 2 yaşındaki arabanın üretim kalitesi çok daha üstün. Buna inansak da inanmasak da marka şeyine bakarak, marka logosuna bakarak. Üretim kalitesi daha üstün seri üretim bazında fakat motor kapasitesi daha küçük, daha düşük, emisyon odaklı. Şanzımanı daha konforsuz. İç mekan özellikleri çok daha basit. Hitap ettiği kitle sebebiyle. Fakat 20 yaşındaki limuzin arabaya baktığımız zaman içine oturduğumuzda verdiği hava olsun, kapıların açılıp kapanma sesleri olsun, bagaj kapasitesi, genel görünüm itibariyle verdiği hava 10 numara.
Evet.
Yalnız yaşının getirdiği bir takım özellikler, bakım prosedürleri, buna has gösterilmesi, özen gösterilmesi gereken kalemler maalesef kendini çok güzel bir şekilde gizleyebiliyorlar bu prestijli görüntünün altında.
Hı hı.
Motor hala çalışıyor canavar gibi. Araba çok güzel hızlanıyor. 220-240 km sürate çıkabiliyor. 20 yaşına bakmadan. Fakat o süratten durup durmayacağı garanti değil.
O nedenle hani bu otomobillere harcama yaparken bakım kalemini de mutlaka aklımızda bulundurmamız lazım.
Evet, özellikle 20 yaş senin bahsettiğin verdiğin örnekteki gibi.
20 yaşa gerek yok. 10 yaşın üzerindeki bütün otomobillerde aynı şey geçerli esasında. Ciddi manada 0 kilometre otomobillere uygulanan periyodik bakım sürecinden farklı bir takım özel özveri gösterilmesi, bakım aralıklarının kısaltılması, normalde uygulanması gerekenden daha kısa aralıklarla bakıma girmesi ve periyodik bakımda normalde kontrol edilmeyen işte gövde boşluklarının sağlamlığı, efendime söyleyeyim, yürüyen aksam parçalarının birleşme yerleri, burçlar kontrol edilmeli sıklıkla. Aksi takdirde bu bizim başımıza çok ciddi belalar açabilecek sonuçlara varabilir.
Evet. Orada şöyle bir şey konuşabilir miyiz mesela? Ne diyorsun? Şimdi sen 2 sene, 22 sene dedik ya, mesela uç örnekler verdik aslında.
Uç örnek verdim tabii.
Çok şuna bakalım. Elimizde bir paramız var.
Hı hı.
Rakam çok önemli değil. Ama mesela biz 10 sene önceye döndüğümüz zaman, 5-6 sene önceye döndüğümüz zaman, 7 sene öncesine aynı arabanın almayı istediğimiz daha ucuza ama daha donanımlı alabiliyorsun.
Rakam aş. Hı hı. Evet. Evet. Üst donanımlısını bulabiliyoruz.
Ya da aynı markanın bir üst modelini, iki üst modelini rahatlıkla alabiliyorsun.
Orada kullanıcı temel faktör.
Hı hı.
Yani bizden önceki kullanıcı veya kullanıcılar neler yapmış bu arabaya, nasıl davranmışlar, bakımlarını aksatmışlar mı, kaza yapılmış, düzgün tamir edilmiş mi, parça mı değiştirilmiş yoksa çekişle mi girilmiş? Bunlar önemli şeyler, önemli farklar.
Hı hı.
Orada mevzu çok dallanıyor. Bütçe açısından bakacak olursak da mevzu çok dallanıyor. Şimdi benim söylediğim şey 40 bin liralık bütçe için geçerli.
Hı hı.
Hani 2 yaşındaki arabayla 22 yaşındaki arabanın dramatik farkı 40 bin liralık cebinizde meblağ bulunduğu zaman ortaya çıkıyor. Veya 20 bin lira var. 20 bin lira var cebinizde. İkinci el otomobil bakıyorsunuz. Hani 4 yaşında 5 yaşında bir otomobil de alabiliyorsunuz. Küçük boyda. Fakat 15 yaşında Jeep Grand Cherokee bile alabiliyorsunuz.
Doğru.
5.2 V8. Üstelik tüp tertibatla takılmış. Hani bu iki otomobil arasındaki fark da son derece dramatik. Öte yandan cebinizde 150 bin liranız varsa 0 kilometre otomobille ikinci el alacağınız 150 bin liralık arabaların arasında zaten çok ciddi bir şey yok, uçurum yok.
Evet.
Belli bir fiyat şeyi aştıktan sonra, özellikle 70 bin lira gibi bir sınırı aştıktan sonra alacağınız otomobiller ikinci elde olsalar zaten kullanıcılar tarafından bakımlarına belli özen gösterilmiş oluyorlar. Daha çok sıkıntı hani bizdeki vergilendirme sisteminin adaletsizliğinden kaynaklanıyor. Motor hacmi büyük ve yaşı ileri olan otomobilin hızla değer kaybetmiş olmasının sebebi bu. Yurt dışında bu manzaraya rastlayamıyoruz. Bunlar çok daha ciddi şeye nedir tabi tutulduğu için çok daha ciddi değerlendirmelere tabi tutuldukları, çok daha ciddi vergi kapsamına alındıklarından dolayı hani mecburen hurdaya ayrılıyorlar. Fakat bizde araba ihtiyarladıkça kullanmayı özendiren vergi sistemi hala geçerli.
Dolayısıyla hani eski otomobillere rağbet devam ediyor.
Hı hı. Orada mesela
Motor hacimlerinden dolayı fiyatları düşüyor. Vergileri de azaldığı için çok daha alt gelir grubuna hitap edebiliyor.
hı hı.
Bakımını karşılayamayacak insanlar, bakımını karşılayamayacak müşteriler bu otomobillere sahip olabiliyorlar.
Evet. Ya sırf saydığın sebeplerden dolayı bu vergi ve motor hacimlerinin ilişkisinden dolayı çok enteresan tablolar ortaya çıkabiliyor. Mesela örnek vereceğim. 2004 model uç bir örnek oluyor ama 6.45.
Evet.
2004 model 6.45 benzinli olan model.
Hı hı.
2004'te dizeli yoktu yanlış hatırlamıyorsam.
Yoktu.
Sahibinden.com'da ilanlara bakıyorsun 35 bin euro. Bir sene sonrası, normalde bir sene sonrası için aynı arada 4 bin euro 5 bin euro oynar. Bir sene sonrası için işte 6.35, 6.40 dizel modeller var. 2005 mesela 70 bin euro, 80 bin euro.
Hı hı. Tabii.
İki katından daha fazlaya çıkıyor.
Tabii. Tabii.
Bu tür ciddi enteresan uçurumlar da görebiliyoruz.
İşte arada böyle bir uçurum olduğu zaman insanlar hani aradaki meblağın nereye harcandığını düşünmek yerine bu cebinde kalması gereken parayı nasıl saçıp savurayım, nasıl şeyler yapayım diye düşünüp arabaya abuk subuk modifiye kitleri veya işte yarış pistine çıkacak gibi donanımlar takıp öldürebiliyorlar, mahvedebiliyorlar modeli.
Hı hı. Evet, çok karşılaşıyoruz onunla. <laughs>
Ve hani trafikte bu spor kitleriyle dolaşmaya çalıştıkları zaman kendi başlarına çok ciddi bela alabiliyorlar. Çünkü bizim yollarımız maalesef bu yolları, bu şeyleri kaldırabilecek, bu kitleri kaldırabilecek kapasitede değil. Siz bu arabayı yarış performans süspansiyonu taktığınız zaman aslında normal yoldaki kullanımı kötüleştiriyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Ama tabii satıcı bunu benim gibi söylemiyor. Çok da güzel ikna ediyor insanları.
Doğru.
Böylelikle sıkıntılı modeller de piyasada yer almaya devam ediyorlar.
Senin kişisel tercihin doğru mu anladım bilmiyorum. İşte 70 bin liranın üzerinde genelde sıfıra yönelim. Ama onun altında daha çok daha mantıklı ikinci el seçenekler mi? O şekilde mi anlıyorum?
Aslında tam tersi, esasında 70 bin lira üzerine çıkabiliyorsak ikinci el modellere bakmak daha zekice gibi duruyor.
Hı hı.
Ama 70 bin liranın altında yani 50-60 bin liraya bakacak olursak da sıfır otomobillerden de istifade edebiliyoruz. Fakat hani birazcık 2-3 yaşında, 4 yaşında modellerden de alıp istifade edebilmemiz mümkün.
Hı hı.
Temel nokta ikinci el modellerde bakılması gereken temel nokta arabanın önceki sahipleri veya sahibi tarafından tamiratlarına, bakımlarına dikkat edilmiş olması. Periyodik bakımlarına dikkat edilmiş olması.
Servis kayıtları manipüle edilebiliyor mu? Değiştirilebiliyor mu? İşte diyor ki sana benim arabam diyor şu serviste diyor. Düzenli bakımları yapıldı. Bu kontrol edilebilir bir şey mi?
Onlar manipüle edilebilse bile bırakacakları sonuçlar manipüle edilemez.
Anladım.
Detaylı bir tetkikte bunlar mutlaka ortaya çıkacaktır.
Hı hı.
Dolayısıyla ikinci el araba almadan önce muhakkak işi bilen biriyle gidip arabayı görmek, incelemek önemli.
Hı hı.
Aksi takdirde sıkıntı.
Ya öyle bir testte şunu diyebilir miyiz? İşte ikinci el arabayı gözümüze kestirdik. Bunu alıp işi bilen birisine götürdüğümüz zaman bize her şeyin incin cıncığını çıkartabilir mi?
Şimdi Özkan abi işi bilmekten kastettiğimiz tabii hani sadece arabanın bir takım teknik detaylarını bilmekten ziyade geçmiş modellerin de şeyine hakim olması lazım, teknolojisine hakim olması lazım. Mesela çok uygun fiyata satılan Audi'ler var. Sakın ha uzak durulması gereken modellerdir. Eski Audi modelleri kazalıysa.
Hı hı.
BMW 5 serisi E60 kasa kodunda şase çift parçadır. Ön kısmı ağırlığını azaltabilmek için alüminyum, arka kısmı çelikten yapılmıştır. Eğer bu araba önden kaza yaptıysa alüminyum düzeltilemez. Düzeltilemeyeceği için
Ya düzelse bile eski sağlamlığına kavuşmaz.
eski sağlamlığını kaybedeceği için görüntü itibariyle şeklini korur fakat bir sonraki kazada o bizim düzelttiğimiz kısım yırtılıp açılır. Kıt diye kırılır yani. Dolayısıyla bu araba çok ciddi miktarda risk taşıyor fakat insanlar bunu hani düzeldi mi düzeldi bilmiyorlar. Sattıkları insanın elinde patlamasını da umursamayabiliyorlar. Böyle modeller var piyasada. Bunlara dikkat etmek lazım.
Evet.
Çok uygun fiyata veya normalden biraz uygun fiyata kazalı modellere bakacak olursak da mutlaka şey yapmamız, bunu akılda bulundurmamız şart. Değişen parça tamir edilen parçadan her zaman daha iyidir.
Hı hı.
Eskiden böyle bir şey vardı sanki, yan sanayi parçalar tercih edilecekmiş, arabanın orijinal parçası çok muhkem, çok önemli bir şeymiş gibi davranıyorlardı ustalar. İşte 3 kuruş daha ucuza mal olsa bile hani bütün şeyi çamurlu, çekiç darbeleriyle, macunla uğraşıp günlerce üzerinde emek harcayıp işte arabayı yapıyorlardı. Hiç gerek yok böyle şeylere. Çamurluğu söküp yenisini düzgünce taktıkları zaman eski, eski performansını aynen verecekken bu daha sonra boyanın atması, işte esnemesinden dolayı dökülmesi falan çok farklı problemlere yol açabiliyor.
Evet, midede bulandırabiliyor almak isteyen kişiyi.
Aynen, aynen, aynen. Yani arabaların en önemli sıkıntısı ikinci el modellerde takladan sonra ortaya çıkıyor. Monokok tabir ettiğimiz gövde çok sert çeliklerden imal edildiği için veya alüminyumdan imal edildiği için takla sonrası fabrikadaki pres makineleri hiçbir atölyede bulunmadığı için düzgün tamir edilemiyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla kapılar, camlar yerine düzgün oturmuyorlar. Sıkıntılar çıkıyor. Rüzgar sesleri alıyor araba, işte görüntüde bile göze görülür şeyler oluyor üzerinde.
Hı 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 hı.
Eğiklikler oluyor. Hani bunlar ikinci el otomobillerden insanların hani uzak durmasını gerektirecek haklı sebepler. Anlamayan birinin eğitimsiz gözlerin bunları görmesi zor. Çok zor hem de.
Doğru.
Çok kolay kandırılabiliyor. Ama onun için cebinizde paranız yeterliyse 0 kilometre almak bu açıdan mantıklı ama hani dediğim gibi bazı markaların bazı modelleri, hani prestij markaların ucuzlatılmış modelleri 0 kilometrede uzak durulması gereken arabalar.
Evet, bunları hepsini <laughs> uzak durması gereken işte ikinci el modelleri söyledim. Bunları yorum bölümümüzde de paylaşabiliriz mesaj olarak.
Yani münferit örneklere girersek boğulabiliriz. Çok fazla alternatif var, çok fazla çeşit var, çok.
Evet.
Yani şimdi yorum bölümüne öyle bir soru geldiği zaman arabayı görmeden bir şey diyememden başka benim diyeceğim bir şey yok ki.
Evet.
Hani gidip arabayı görme şansım da pek yok.
Evet.
Dolayısıyla hani daha genel sorular gelirse ancak dilimiz döndüğünce onlara cevap vermeye çalışabiliriz. İmkanlarımız dahilinde.
Evet. Topu orada o zaman <laughs> kullanıcılara atıyoruz. Mesajlara mesaj yazdıkça Can da muhtemelen cevap verecek. Biz okuyoruz sadece teknik bilgimiz olmadığı için. Bir sonraki programda o zaman başka bir konuya değineceğiz.
Elimden geleni yapacağım.
Görüşmek üzere.
İnşallah. Görüşmek üzere.